Rusya menşeli TASS Haber Ajansı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Rusya'nın tam teşekküllü bir konsolosluk açacağını haberleştirdi. Fakat Rusya'dan bu konuyla ilgili herhangi bir resmi açıklama yapılmadı. Keza Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de kendilerine bu konuyla ilgili bir resmi başvurunun olmadığını bildirdiler. Evet, benim bildiğime göre Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çeşitli devletlerin ofisleri var. Yani bunlar resmi ofisler değil, konsolosluk şeklinde ofisler değil. Mesela İngiltere'nin ve Amerika'nın benim bildiğim kadarıyla bir ofisi var. Rusya'nın açacağı ofis de bu şekilde mi olacak yoksa konsolosluk şeklinde mi olacak? Bunu tam olarak bilmiyoruz. Bu konsolosluğu açmak demek bir şekilde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyorum demek anlamına da geliyor. Keza Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Kırgızistan'da da bir ofisi var. Bu da bir resmi büyükelçilik veya resmi konsolosluk şeklinde değil de bir ofis şeklinde faaliyet gösteriyor. Burada önemli konulardan bir tanesi malumunuz olduğu üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti aynı zamanda Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci üye olmuştu. Yani Türk Devletleri Teşkilatı'ndaki devletler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni gözlemci üye olarak Türk Devletleri Teşkilatı'nda kabul etmişlerdi. Aslında gönülde yatan şey şu: bütün Türk Cumhuriyetlerinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni devlet olarak tanımaları. Keza Hocalı'da yaşanan katliamlar neyse Kıbrıs'ta da aynı şekilde katliamlar yaşandı ve Kıbrıs Türk'ü çok ciddi şekilde katliamlara maruz bırakıldı. Aynı zamanda ekonomik siyasi baskılara maruz bırakıldı. Türkiye Cumhuriyeti bir dağ gibi her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin diğer Türk devletlerine olduğu gibi arkasında oldu. Değerli arkadaşlar, ben şuna inanıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bir gün dünyanın tamamı tanıyacak. Ama Türkiye'den sonra ilk tanıyan devletin Can Azerbaycan olması gerçekten de önemli. Çünkü Hocalı'da büyük katliam yaşamış Azerbaycan Türkleri aynı şekilde Kıbrıs'ta büyük katliam yaşamış Kıbrıs Türklerinin yanında olması, yani onların varlığını tanıması gerçekten de çok önemli. Evet arkadaşlar, Türk dünyasındaki ve bölgemizdeki gelişmeleri takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.